Değerli basın mensupları,
Tamam. Tamam.
Sayın Başkan, Sayın Başkan görüşmelerimizi açıkladı. Zor bir süreç yaşıyoruz. Umuyoruz ki bu içinde bulunduğumuz şartlar içinde asgari ücretlilerin, daha doğrusu ücretli tüm ücret çalışanların sıkıntılarının giderilebileceği bir asgari ücret olsun istedik. Kamuoyunda başlangıçta da e, iyi yorumlar size aktarmıştık. Ama geldiğimiz nokta itibariyle maalesef aynı durumda değiliz. İşveren kesimiyle uzlaşmazlıklarımız e, maalesef gideremedik. Dolayısıyla komisyonun şu anda bir sağlıklı bir karar verme söz konusu olamadı. Şunu hep biliyorsunuz ki TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranıyla bizim gerçek hayatta yaşadığımız enflasyon arasında büyük farklar var. Hemen içeride sordum. Döviz kurlarının yılbaşından bu yana yüzde seksen beş arttığını, dolayısıyla yani milli paramızın da bu oranda değer yitirdiğini görüyoruz. Üstüne, üst, üstlük son bir buçuk ayda anormal şekilde artan enflasyon, e, dolayısıyla insanların alım gücünün o denli düş, düşmesi, günlük fiyatların iki defa değişmesi elbette ki dar gelirli insanlarımızı, asgari ücretleri daha da zor zora soktu. Dolayısıyla biz diyoruz ki yaşanan enflasyon, çarşı pazar enflasyonunu ve üstelik de büyüme rakamları da açıklanıyor. Her ne kadar geçen yıl küçülmüşse de büyümeden de refah payı alacak oranda bir asgari ücretin tespitini bekliyoruz. Ama şu anda itibariyle geldiğimiz noktada bunları sağ sağlayamadık. Ee, elbette ki değerlendirmelerimiz bizim için e, geç geçerlidir. Ancak geldiğimiz nokta itibariyle de e, hani çok ifade edilen asgari ücretlerinin, ya daha doğrusu çalışanların gülümseyeceği, çalışanların refah seviyesinin artacağı bir asgari ücret şu anda maalesef henüz bulamadık ama bir toplantımız daha olacak. Dolayısıyla ne zaman olacağını bakanlık açıklar ama başlangıcında dedik e, erken bitiririz gibi bu defa öyle düşünmüştük. Çünkü ona göre yıl iki bin yirmi iki yılı e, değerlendirme hesapları onu yapılsın istedik ama e, şu anda öyle bir konumda olmadığı, benim kanaatimce öyle bir konum olmadığı da ortaya çıkmış oldu. Benim şu anda ifade edeceğim bu kadar. Sorularınız varsa cevaplarız.
Yani şu an bir rakam telaffuz edemediniz, öyle mi?
Ee, edemedik.
Yani bir rakam siz geldiniz mi yoksa
TÜİK de lütfetti, yani Sayın Başkan'a verdi şeyler, taraflara verdi ama rakamı da o açıkladı. O rakam da bizim için zaten e, geçerli olmayan, işte şimdi söylediği gibi
ne kadar bir rakam açıklandınız?
Yok, öyle bir rakam değil.
şimdi
Hani Hacettepe'nin beslenme kalıplarına göre referans alınarak, yani dediğim gibi o en ağır işçiler için e, geçmiş yıllardaki e, hesaplama yöntemlerine göre öyle.
Yani üç bin beş yüz altmış yedi, iki bin dokuz yüz üç bin beş yüz altmış yedi aralığı.
E, ama
Nazlı Baş.
işverenin büyük itirazı üzerine TÜİK rakamını açıklayamadı. Komisyon başkanımız açıkladı.
Nazmi Başkan,
Efendim gerçekleşen enflasyon size göre kaç, işveren cephesine göre kaç? Nasıl görüyorsunuz? Hani çünkü kişiye göre de değişiyor aslında bu oranlar. Siz ne görüyorsunuz o oranı?
Bizim asgari ücretlinin enflasyonu, yani TÜİK bu e, istatistiği yaparken dört yüz on kalem mal ve emtia üzerinde değerlendirme yapıyor ama bizim asgari ücretlerin kullandığı ya, ana kalemler yüz otuz civarında. Yani onlara da baktığımız zaman başta gıda olmak üzere, başta kira, konut, elektrik, su, doğalgaz vesaire, ulaşım, eğitim, kültür ele aldığımız zaman onun yüzde elliden daha fazla arttığını yaşayarak görüyoruz. Dolayısıyla asgari tespitinin de bu esasların dikkate alınacağı, üstelik de bizim anlayışımıza göre asgari ücret bir sosyal devlete, sosyal ücret olduğu kanaatiyle e, yapılacak asgari ücret tutarının bu oranlara yakın bir oranlarda olması, yani e, milli gelirden pay alacak, refa, e, gelir dağılımı adaletsizliğini önleyecek bir yapıya e, ulaşması beklentimizdi. Umuyorum umudumuzu yitirmedik, önümüzdeki toplantılarda bunu da gideriz.
müzakereler devam eder herhalde.
Ödeyecek tabii. Yani yasal olarak zaten ay, ay sonuna kadar süremiz var.
Resmi müzakereyi söylemiyorum.
Ee,
Taraflar arasında telefon trafiği ya da
abi bu arada henüz daha hükümet edenler şu sözü söylemediler. Yani bir sonuç çıkacak.
E, S G K işçi primlerinin e, ya, yanılıyorsam başkanım da düzelsin, beş puan olarak e, revize edilmesi, yani yüzde on dördün yüzde dokuz olarak düzenlenmesi. İkinci e, mutabakatımız,
Ee, iş, işverenlere sağlanan teşviğin iş, bu defa işçilere de sağlanmış.
evet, beş puanlık işveren desteğinin e, çalışanlara da sağlanması.
Efendim siz gerçekleşen enflasyonun altında bir karar alınması durumunda, yani böyle bir teklif oluştuğu zaman imza atacak mısınız? Çünkü çok kararlı duruşunuzu görüyorum şu anda. yüzde elli diyorsunuz gerçekleşen enflasyon ama işte TİSK tarafı da diyor ki TÜİK verileri.
Öyle değil mi? Yani şu anda yaşanan çarşıya, pazara, manava gittiği.
Böyle.
Yani siz de bu ülkede yaşıyorsunuz. Ee, çarşıya, pazara, manava gittiğimiz zaman e, yaşadığımız artışın o oranlara yüz ellilere vardığını yaşayarak görüyoruz. O bakımdan iddiamız bu. Yani bir objektif bir şey yapıyoruz. Son bir buçuk ayda bile yüzde oranlara varan bir e, fiyat artışı söz konusu oldu. Bu Ocak ayından bu yana uygulanıp gelen bir ücret. Üstelik de iki bin yirmi iki yılında daha başı, başın, başındayız. iki bin yılı tüm yıl boyunca uygulanacak bu asgari ücret. Yani önümüzdeki yılda şu anda üretici enflasyonu e, yüzde elli dörtlerde. Onun da doğal olarak tüketici enflasyonuna yansıması, belli bir oranda yansıması kaçınılmaz. Öyle olunca önümüze enflasyon daha da yükseleceği kanaati şahsen bizde e, var. E, Bunun tüm bu yapıyı değerlendirerek bu asgari ücret tespit komisyonunda esas alarak bunlar, buna göre rakamlar belirlememiz, e, insanların hiç olmazsa hayat seviyesini bir oranda yükseltmemiz gerektiğine inanıyoruz.
Son merak ettiğim bir soru efendim. Toplu sözleşmede memurların zammı belli olmuştu biliyorsunuz. Bir hak olacak. Yani Ocak ayında zamlı maaş yatacak ki onlar da bugün hayat pahalılığını gerekçe göstererek ek bir zam talebinde bulundular.
Hı.
Acaba sizin toplantınızda da bu memurlara ikinci zam, yani ek zam da gündeme geldi mi? Bu da bir kıyaslama kriteri mi sizin için?
Resmi değil ama doğal olarak yani e, son birkaç ay içindeki gelişen bu yüksek enflasyon, anormal enflasyonla beraber e, elbette ki dengeler değişti. O bakımdan bizim de olabilir, o şu, yani biz konuşmadık böyle bir şey daha şu ana kadar ama e, doğal olarak bizim için de mümkün olabilir.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Son toplantıda görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Arkadaşlar evet, asgari ücrette son gelişmeler bu yönde. Direkt canlı yayından sizlere duyurduk arkadaşlar T V kanalından. İkinci toplantıda da an itibariyle herhangi bir şey çıkmadı arkadaşlar. üç bin yüz T L civarı bir teklif edildiği söyleniyor. Ne kadar doğru bilemiyoruz ama TÜİK'in açıklaması üç bin yüz T L, e, Türk İş ise üç bin dokuz yüz T L istediklerini belirtti. Yani Türk İş Sendikası üç bin dokuz yüz T L iki bin yirmi iki yılı asgari ücreti teklif ediyor. TÜİK ise istatistik, şirket, istatistik TÜİK arkadaşlar üç bin yüz T L diyor. Arada sekiz yüz T L'lik bir fark var arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Son, son arkadaşlar üçüncü ya da dördüncü toplantıda asgari ücret belli olacak. Bize göre üç bin beş yüz ile üç bin yedi yüz T L arası bir şey çıkacak gibi görünüyor. Ama dediğim gibi bakalım asgari ücrette üçüncü ya da dördüncü toplantıda ya da kalabilir arkadaşlar. Son sözü Başkan Erdoğan söyleyecek zaten. Başkan Erdoğan genelde son sözü söylüyor bu asgari ücret durumlarında. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Dediğim gibi Türk İş üç bin dokuz yüz T L teklif verdik, kabul edilmedi diyor arkadaşlar ve hükümet kanadından üç bin yüz T L'lik bir teklif geldi deniliyor. Arada sekiz yüz T L'lik bayağı bir fark var arkadaşlar ama bize göre üç bin beş yüz ila üç bin yedi yüz T L arası bir şey çıkacak gibi görünüyor. Eğer hükümet son dakika golü yapıp da vergi indirimi yaparsa bu dört bin T L'lere kadar da çıkabilir arkadaşlar. Dediğimiz gibi sadece bekleyeceğiz. Az bir şey kaldı arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılı asgari ücret için gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Son durum böyle.